Merhabalar arkadaşlar. Şimdi hazırlanacağız ve anneme gideceğiz. Ablam geldi. Ablam burada. Şimdi annemlere giderken markete uğrayacağım. Birkaç malzeme alacağım. Akşama da pizza yapayım diyorum şöyle hep beraberken. Bir pizza yiyelim. Erdi de dün söylüyordu <laughs> bayağıdan beri yapmıyorsun, unutacaksın falan diye. Tamam dedim, yapayım o zaman yarın annemlere gidip hep beraber yiyelim diye. Şimdi hazırlanacağım hemen hızlıca. Evi, mutfağı falan toparladım. Salonu toplayamıyorum çünkü Rüzgar toplatmıyor oyuncaklarını. Artık akşam geldiğimiz zaman muhtemelen Rüzgar hemen uyur. O zaman falan toplarım artık, yapacak bir şey yok. Şimdi hızlıca hazırlanalım, saatte geç olmadan hemen çıkalım, markete gideceğiz daha. Arkadaşlar görüyorsunuz beni değil mi? Bilmiyorum kamerada ne kadar fark ediliyor ama Rüzgar bana makyaj yaptı. Yapıyor daha doğrusu. Bu tarafım şöyle 3 ton falan koyulaştı ten rengim. Bu tarafıma daha yapmadı. Sadece bu tarafıma yaptı. Bilmiyorum fark ediliyor mu? Şimdi devam ediyor. Şimdi sizinle beraber siz de görün istedim. O yüzden kamerayı açtım. Şöyle koyayım kamerayı. Yapmaya devam et oğlum. Hadi yap bakalım. Ne süreceksin?
Kırmızı.
Kırmızı. Yavaş.
Bir tane daha.
Oo, çok güzel oldu.
Evet, düşün.
Wow, süper oldu Rüzgar.
Evet, geldi.
Çok iyi. Rengarenk palyaço gibi <laughs> oldum.
Evet.
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bakın. <laughs> Şöyle ben dağıttım birazcık. Çok koyuydu. Şöyle şöyle dağıttım bununla. O yüzden belki şu anda bilmiyorum ne kadar belli oluyor ne kadar olmuyor ama gerçekten palyaço gibi oldum.
Anneciğim dağıtacağım. Anneciğim dağıtacağım.
Dağıtacağım mı? Dağıt oğlum. Hı? Wow, süper. Bir de bu tarafımı asla yapmıyor. <laughs> Bu tarafım beyaz kalmış. Hı, oralarıma da yap. Oralarım beyaz kalmış.
Tamam, yapıyorum. Burasına da kırmızı kalsın.
Tamam, orası kırmızı kalsın. Allık yani. Şuralar allık oluyor ya. Değil mi?
Şimdi oldu.
Oldu mu güzel?
Evet.
Harika oldum. Harika. Ben böyle nereye gidebilirim?
Markete.
Markete. Market makyajı mı bu? Market makyajı mı yaptın bana? <laughs> Böyle düğüne de giderim bence Rüzgar.
Evet.
Şuradan ton farkı anlaşılır bakın. Heh, böyle daha iyi oldu.
Ne geldi?
Evet.
Şuradan.
Oh.
Ne geldi?
Rengarenk ya. Çok iyi. <laughs>
Neden geldi konuya?
Rüzgar. Arap oldum sanki anneciğim. <laughs> Daha yapacaksın mı? Devam mı daha?
Evet. Daha devam.
Ha, daha ne kadar yapacaksın? Çünkü gitmemiz gerekiyor ya hazırlanıp, o yüzden.
Hepsini karışık alıyorum.
Hepsini karıştırdın, evet.
<laughs> Hepsini karışık alıyorum.
Bu arada şöyle kocaman bir far paletimiz var. O far paletinden sürüyor. Az önce de düşürdü. Şurası kırıldı. Bunu ben hiç kullanmamıştım. Duruyordu öyle. Yani bir kere falan kullandım. Bir daha da kullanmadım. Şimdi bir çıkarayım şöyle gözüme azıcık far süreyim dedim.
Anneciğim. Anneciğim.
Geldi makyaj yapacağım sana dedi.
Anne.
İyi dedim, yap hadi.
Anne. Hepsini karışık istiyorum.
Efendim? Ne istiyorsun? Hepsini karışık istiyorsun.
Evet.
Hadi hepsini karışık yap, sonra da hazırlanalım gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Dur yaklaştırayım. Az önce böyle sandalyede düştü. Palet de düştü, bir tanesi kırıldı. Olsun, Allah'tan bir şey olmadı Rüzgar'a. <laughs> Nasıl düştü?
İbo, burada bir tane varmış.
Eyvah.
Bak, bunun da bir tanecik lirası kırıldı.
Bir tanesi kırıldı. Bir şey olmaz anneciğim. Önemli değil. Sana bir şey olmaz.
Evet, onu hemen çıkarır.
Evet. Evet, dursun öyle. Öyle de sürebiliriz. Üstüne böyle pıt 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 yaparız. Öyle de sürülür o.
Evet.
Evet.
Hepsini karışık istiyorum.
Hadi karışık. Düşeceğim şimdi.
Hepsini karışık istiyorum.
Şöyle bir sileyim.
Hepsini karışık istiyorum. Hepsini karışık. Hepsini karışık. Bak.
Gerçekten rengarenk.
Evet.
Gerçekten rengarenk olmuşum Rüzgar. <laughs>
<laughs>
Artık gidelim mi markete?
Evet.
Çak. <laughs> Hazırlandık. Ama anneciğim markete gidiyoruz ya, marketten alırız. Pastaneye <laughs> girmek istiyor. Hazırlandık, çıktık arkadaşlar. Şimdi markete gidiyoruz. Dediğim gibi pizza yapacağız. Pizza malzemesi alacağım birkaç tane. Diğer malzemeler, yani hamuru malzemesi falan annemlerde var. Bu arada oğlumun montuna bakın. Yeni aldığımız montu. Çok güzel oldu. Çok güzel duruyor. <laughs> Şimdi gidiyoruz bakalım markete. Az önce 101'e uğradık ama bulamadım, mozzarella peynir falan yokmuş. Şimdi BİM'e bir bakacağım. Biz daha önce BİM'den almıştık diye hatırlıyorum ama öyle hani bir kere mi gelmişti yoksa devamlı geliyor mu bilmiyorum.
Hadi sen de geldin.
Olmadı.
Hadi sen de gel.
Migros'a falan gidelim. Hava da çok soğukmuş.
Ya ne gel yanıma gel. Eyvah.
Tamam anneciğim gel. <laughs> Hava da çok soğukmuş. Üşüdüm, burnum dondu, kızarmış burnum zaten. Rüzgar da meyve süt istiyordu. Meyve sütü aldı. Az önce hemen daha marketteyken açtı, içti. Onu da bir güzel üstüne döktü montu. Üstü her yeri süt oldu. Şimdi onu da üstünde değiştirmem gerekiyor. O yüzden biraz acele ediyorum ama Rüzgar da tam tersi. Hiç acele etmiyor. <laughs> Bakalım ne kadar zamanda gideceğiz.
Bak.
Saat de geç oldu.
Anneciğim bak.
Biraz geç de kaldık. Daha hamur mayalayacağım falan. İşim de uzun yetişmeyecek. O yüzden de biraz acele ediyorum. Bakalım ne olacak, nasıl olacak göreceğiz bakalım.
Eyvah. Burada çok yapı var.
Atla annem, atla, yok bir şey, atla, bir şey olmaz.
Burada çok yapı var.
Buradan gel. Heh.
Burada.
Tamam atla. <laughs> Tamam.
İndim. Burada.
Geldi mi? Bıraktı.
Ayıcıkla.
Yiyecek ama.
Evet. Hadi anneciğim.
Bak burada da bak burada da var.
Evet, oyuncaklar da varmış.
Bak burada tipito.
Evet.
Bak burada tipito.
Evet. Ama anneciğim ilk önce malzemelerimiz var mı diye bakalım, olur mu?
Burada
Saat geç oldu.
tipito.
Evet anneciğim. Anneme geldik şimdi. Şöyle hemen aldıklarımı göstereyim kısaca. Şöyle makaron aldık, Rüzgar istedi. Şöyle Dubai çikolatası. Mantar aldım. Pizzaya koymak için bunlar. Aç bitir. Şöyle sosis kavurma aldım. Dedim içine biraz biraz serpiştiririm. O kadar aldık. Başka bir şey almadık. Annem de yemek yapıyormuş. Bir de sahi avokado aldık ama bu çok sert ya. Poşet içinde durunca sanki anne daha çabuk yumuşuyor. Senin aldıkların poşette tuttum ben. Daha yumuşak oldular. Annem de yemek yapıyormuş. Dedim yapma. Pizza yapacağız. Haber de vermemiştim. Keşke söyleseydim. Aklıma da gelmedi.
Kıyma yer ettim ben.
Evet. Neyse yap. Onu da yarın yeriz <laughs> artık. Yani yemek derdimiz olmaz. Şimdi hemen hızlıca hamurunu yapacağım ki mayalanması falan da var. Uzun sürecek o yüzden. Bir tek mozzarella peyniri bulamadım. Onu da Erdi'ye söyledim. Erdi dedi ben gelirken alırım diye.
O ne? Ta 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 ta.
Ta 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 tam. Kendine buzlu süt almıştı. Onu içiyor. Üstünde çıkarttım çünkü süt dökmüştü ya. Böyle geziyor çıpıldak çıpıldak. Çıpıldak çıpıldak.
İçerisi serin annem şey yapıyor.
Ama biz şimdi dışarıdan geldik ya, bize sıcak geliyor.
Sen merdiven çıktınız siz.
Yani merdivenle çıkıyoruz, bir de biz asansör de kullanmıyoruz artık. Merdivenle çıkıp merdivenle iniyoruz. Daha kapıdan girerken pazarlık yapıyor ama asansöre binmeyelim diyor. Merdivenle çıkalım diyor. <laughs> 5 bardak un koyduk. Yağımı koyayım ortasına. Gel, gel oğlum. Kaşıkla al, kaşığı al. Heh, tamam. 1 yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı da tuz koyuyoruz.
Tamam.
Hadi koy bakalım. Tamam.
Bak bakayım.
Açmak gerekiyormuş. 1, 2, 3, 4.
Alın, alın.
Oldu. Şimdi suyumuzu da koyalım. Dur oğlum. Ben sana dök diyeceğim, tamam mı? Sen dök yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam, dök şimdi yavaş yavaş. Tamam.
Tamam.
Biraz daha dökelim. Tamam.
Tamam. Ben de böyle
Şimdi birazcık daha su dökeceğiz. Çünkü bu az geldi.
seni kestireceğiz mi?
Bir dakika.
O elin çok pis olmuş.
Ellerim hamur oldu. Sen de elini sokarsan senin elin de böyle olacak.
Tamam.
Bence sokma o yüzden elini. Hamuru açarken beraber açarız.
Tamam.
Tamam. Sen şimdi oyun oynamaya gidebilirsin. Ben hamuru açarken seni çağıracağım.
Tamam.
Yardıma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam bu hamur değil mi anne? Bak bakayım. Tamam gibi.
Anneciğim.
Kolum ağrıdı vallahi.
Anneciğim. Bu kadar çok.
Anne yoğurmasını gibi yapsana sen. Yoğurmasın sen.
Nasıl?
Bak.
Anneciğim nerede ya?
Bak. Tamam. Hamuru yaptık şimdi bak.
Kapatalım.
Bak Rüzgar, hamur nasıl oldu bak. Bak hamurumuz bu. Dur.
Heh.
<laughs>
Şimdi kabarması için kapatalım onun üstünü de anne.
Örtelim poşetle.
Evet. Kapatalım. Kabarsın. Sonra da pizzalarımızı yapacağız. Bir yarım saat falan bekleyecek o.
Bezli örteyim.
Tamam. Şimdi toplayalım burayı. Oturalım bir kahve içelim hamur olana kadar.
Bunları da fırına atayım.
Sonra da devam.
Sonra da hemen salça suyunu yaparım.
Ha evet. Sen onları fırına, sonra pizzalar atılacak fırına ya.
Tamam. Evet. Tamam.
Onlar çıksın en azından aradan.
Ben dur şunu tuzlayayım da.
Efendim?
Biraz.
Hamurumuz hazır. Şöyle. Şimdi hemen sosu hazırlayacağım, üstüne süreceğim. Şimdi 2 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Şöyle. Sonra 1 yemek kaşığı ketçap. Şöyle. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 çay kaşığı şöyle kekik atıyorum. Güzelce karıştırıyorum bunu. Hamurun üzerine süreceğimiz sos şu şekilde. Şimdi hamurumuzu açalım.
Ben zaten koyayım mı?
Ha olur. Evet. Şöyle. Dur bakalım. Hadi bismillah. İnşallah güzel olur. Tam ben de diyordum Erdi nerede kaldı?
Merhaba. Tahmin ettim telefon çalacak üzere bekliyordum.
Ekmek istemişsiniz.
Aramadım ki.
Ne haber?
Ha, iyi, senden ne haber?
Telefon çalar şimdi diyordum zaten.
İyidir. Oo, abo abo.
Daha sen yapmamışsın.
Ha?
Daha yapmamışsın.
Daha yapmadım, yeni yapıyorum işte.
Oo,
Oo.
Kolay mı pizza yapmak?
Yani böyle yapıyorlar.
Lahmacun gibi görünüyor.
Ben bir sürü video görüyorum, böyle çeviriyorlar.
Aha.
Oo, ne haber ya? He?
Senin geometrik görsel algına ihtiyacım var şu anda. Şunu şöyle sandalye yapalım değil mi?
Şuraları dengesiz ama. Buraları böyle katlanınca
Ya katlayacağım ya, çok önemli değil o yüzden. Sen kes hani çoğunluğuna koyalım şimdi.
nereye koyacağım?
Şuna, tepsiye.
Bir bir mi pişecek onlar?
Evet, tek tek pişecek.
Kaç tane hamur olacak?
Bundan 3 tane çıkacak. Pişerken bir tane daha hamur yapacağım. Ondan da 3 tane çıkacak. 6 tane olacak işte. Sürebilirsin.
Evet be. Ulan babam da mı pizzacıydı benim?
Aa, hamuru yapan benim. İçleri hazırlayan benim.
Ben kesmek istemiyorum.
Bir de kesiyor, babam mı pizzacıydı diyor.
Babam da mı pizza kesicisiydi? Varsın mı?
İyi, ıslah canım ve bugün daha var.
Bak selam vermeye gelecektim içeriye, gelemedim ha.
Hemen işe. <laughs>
Hemen işe çağırdı beni.
Ayarlı gel şunu kapa çocuğu. Benim eller yağ mısıra ayıklıyor. Ay ne o şey ayıklıyor.
Aa, mısır alsaydım keşke. Hiç aklıma gelmedi.
Kapa bu da ha, çevir bastır.
Bak mısır dedi.
Onu da çevir.
Şimdi geldi aklıma.
Ev.
Gel şunları al buradan bunun üstünden.
Aa, pizza mı yapıyorsunuz?
Pizza yapıyoruz.
Ben gideyim.
Neyleri alayım? Ne alayım?
Bunun üstüne ayıkla ki yemek çıkarsın yani.
Diğerini de al.
Nasıl açıyorsun? Aç bakayım.
Yapamadım.
Yapabilirsin. Bak. Dur.
Şurada.
Bak. Bak böyle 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 yapacaksın.
Anladım, hayır.
Anladın mı? Hadi yap bakalım. Yapsana oğlum. Bak şimdi. <laughs> Yapamadın mı?
Yapamadım.
Bu hamurlardan sana küçük pizza yapalım, olur mu? Ha?
Hayır, bana bir güzel.
Büyük pizza istiyorsun. Tamam. Şöyle şimdi Erdi iç malzemeleri hazırlıyor. Ben de hemen yeni bir hamur yapacağım. Bu arada annemin yemeği de burada. O da hazır. Hızlı bir şekilde hep bir elden hazırlıyoruz şu anda.
Ben yanında şimdi olur hemen.
Tamam. Diğer hamuru da yaptım. Şimdi onu da bıraktık.
Tamam vereceğim, dur vereceğim.
Mayalansın. Erdi ile Rüzgar da üstündeki çeşitlerini koyuyorlar diyeyim.
Bunu vur.
Ne diyeyim bilemedim.
Üst malzemesini yerleştiriyorlar.
Heh, aynen. Üst malzemelerini yani söyleyemedim, beceremedim.
Heh, şuna mı? Evet. Gel önce malzeme sonra peynir koyuyoruz biz. Gel. Al bunları da.
Evet, yanlış oldu o. Önce peynir olacaktı.
Bir şey olmaz. Bu da üstündeymiş değil mi Rüzgar'ım?
Evet.
Evet.
Peynirler çünkü çabuk yanar.
Ham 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 ham.
Neyse, daha var malzeme, onlar konacak.
Ha ha ha. Ham ha ha.
Hadi koy mantarda.
Ama sen çekildim.
Ye. Ben de bir tanecik yedim.
<laughs> Oo, malzemeden çalıyorlar.
Ben
<laughs> Şurada zeytinler de var. Zeytinleri de koyalım. Marifet üstündeki malzemeleri koymak değil. Marifet hamurunu hazırlamak. <laughs> Bu arada söylediğini de almadım <laughs> kayda. Diyor ki Cansel pizza mı yaptı şimdi? <laughs> Hamurunu yaptım, sosunu yaptım, malzemesini aldım.
Hı. Hı.
Üstüne de koy yani. Bir yardım et yani o kadar da.
Oo, çok iyi.
Ne olacak, hazır malzemeleri üstüne diziyorsun alt tarafı.
Kavurma koyayım mı bunları?
Koy bence biraz. Zeytin de koymadım bu arada. Bak unutacaksın o zeytinleri.
Zeytinleri keseceğiz ama.
Kesti annem onları.
Tamam kestik mi?
Evet. Çekirdeklerini çıkarttı. Bu sefer hamurunu ince tuttum.
Geçen sefer bir tanesi kalın olmuştu ya. Demiştin ya ince olan daha güzel oldu diye.
Allah Allah, ben hiç hatırlamıyorum.
Evet. Nasıl hatırlamıyorsun?
Nereden hatırlamıyorum?
İnce olan daha lezzetli demiştin.
Yapmıştır 8 ay önce.
8 ay. İyi, <laughs> iyi dedin. <laughs> Daha önce ben bir 10 sene önce falan dersin diye bekliyordum. Vallahi galiba bir sene önce falan yapmıştım en son. Yaptım oldu. Ya birazcık uğraştırıyor ya. Meşakkatli iş yani. O yüzden her zaman yapılacak bir şey değil. Şimdi ablam da buradayken dün derdi isteyince hadi yapayım o zaman dedim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Öyle her zaman olacak iş değil o. Geldi yine. Hoş geldin. Tek eldiven. Üstüne giymiyor, eldiven takıyor.
Wow, ne kadar güzel bir
Güzel mi?
Beğendin mi?
ya.
Sen seviyor musun pizza?
Evet.
Evet. Peki hamburger mi seviyorsun, pizza mı?
Pizza.
Pizza.
Ne varsa o anda o.
<laughs> Yo, geçen gün de sordum, yine pizza dedi.
Öyle mi?
Evet.
Rüzgar.
Şurada bir şey var. Şunu yiyebilir miyim?
Mısırı yiyebilirsin, evet. <laughs> Sen çok acıktın galiba annem. Pişince hemen babayla yersiniz, tamam mı? Ve ilk pizzamızı fırına atıyoruz.
Hayır misin? Sen anneciğim.
Ya Allah bismillah, inşallah güzel olurlar. Şimdi hemen öbür Heh.
Anneciğim baksana. Peyniri sür.
Evet. Şimdi hemen diğer hamurumu açıyorum.
Peyniri.
Ya oğlum yemesene oğlum. Oğlum.
Fare var, fare. Aha, büyük fare de çalıyor. Hadi küçüğünü anladık. Sana ne oluyor? Hamur da.
Rüşvet verelim bir tane. Bir tane rüşvet verelim.
<laughs>
Rüzgar. Rüzgar. Bay bay yapsana. Bay bay.
Bakalım bu da diğer gibi beğeneceğim mi bunu da? Bakalım. Öbürünü çok beğenmişti. Domino's muydu?
Evet, Domino's gibiydi.
Domino's'a bin basar demişti.
Evet, önceki yaptığı çok güzeldi. Güzel miyim?
Merhaba. Hoş geldin mi? Rüzgar.
Hoş geldin. Welcome de welcome. İlk pizzamız çıktı. Hadi bakalım.
Oo, güzel gözüküyor ha.
Oo, bakın bakın. Domino's. Git işine.
Gel keselim bunu.
<laughs>
Domino's işine bak kardeşim.
Şimdi ben hemen öbürünü koyayım. Sen onu kes, ben diğerini yapayım. Bu arada öbürünü de hemen attık fırına. Bu çıkınca da hemen şimdi bunu koyacağım. Onu atacağız. İlk pizzamız pişti. Tadına bakıyorum şimdi. Erdi baktı, tuzu az dedi. Onun dışında
Evet. Gayet güzel.
ablam da güzel olmuş diyor içeride.
Çok güzel. Annem de aldı, hamuru ben açayım dedi.
Yani pizzanın ustası belli değil şu anda.
Güzel olmuş.
Hepsi karışık.
Ya ben yaptım hamurunu. <laughs>
Cansel yaptı da biz yardımcıyız.
Evet.
Siz Erdi kendi usta bir şey yaptı.
Biz figüran.
Ne bir iç harçları iç malzemeyi koydu diye
Aa, iç malzemeleri çok önemli pizzanın.
kendini pizza ustası yaptı.
Pizzayı pizza yapan ne?
Bu arada gayet güzel. Bana çok da tuzsuz gelmedi.
Ben ısırdığım yer belki öyleydi.
Bilmiyorum.
Kenarda yer misin?
Sen ye. İçeriden yorum almaya gidiyorum şimdi. İçeridekilerin yorumunu da alalım. Yorum almaya geldim.
Ben çok beğendim. Ellerine sağlık gerçekten.
Güzel mi?
Bu kadar iyi beklemiyordum yani.
Afiyet olsun. Domino's mu ben mi? Hadi bakalım. <laughs>
Aa sen olsun.
Rüzgar güzel olmuş mu? Afiyet olsun. Öbürü de pişiyor şimdi.
Hem bol malzemeli hem de hamuru gayet iyi.
Evet.
Ben beğendim yani.
Evet, hamurunu bilerek ince. Ben daha önce yaptığımda bir tane hamuru kalın yaptım. İki tane çıkarmıştım bir hamurdan. Birini kalın yaptım, birini ince yaptım. Erdi ince olanı daha çok beğenmişti. O yüzden ben de ince yaptım şimdi.
Aa, dışarıda yediğimiz birçok pizzadan lezzetli. Ben çok beğendim. Eline sağlık.
Afiyet olsun, verim tarifini. Ha, videoda var. Videoda var. <laughs>
Sen yap sen yap. Yapınca yiyelim. Ben uğraşamam.
Çok meşakkatli. Videoda var tarifi. Açarsınız videoyu, izlerken yaparsınız. <laughs> Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi artık çay faslına geçiş yaptık. Çayımızı da içelim, bir güzel oturalım. Sonra da artık evimize gitme zamanı gelir zaten. Evimize geldik. Yolda gelirken Rüzgar uyudu. Hemen yatırdık onu. Şimdi sabah söylemiştim, Rüzgar oyuncaklarını toplatmamıştı. Onları hemen toplayacağım. Sonra da otururuz, televizyon falan izleriz. Şimdi sizlere de burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.